Türkiye tarihinin en önemli enerji projelerinden Karadeniz Gazı'nın Filyos Doğalgaz İşleme Tesisinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla devreye alınmasından hemen sonra Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in talimatıyla petrol ve doğalgaz sanayisinin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan gücünü yetiştirmek amacıyla Filyos'ta Türkiye'nin ilk petrol ve doğalgaz temalı meslek lisesi açılacak. Milli Eğitim Bakanlığı ile Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı arasında petrol ve doğalgaz sanayisinin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan gücünü yetiştirmek amacıyla işbirliği protokolü imzalandı.
Şöyle şey yapalım, geçelim. Toplantı başlayacak.
Tanıtım filminin izlenmesinin ardından konuşan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Melihan Bilgin, gençlerimize yapılan her yatırım bizim birinci görevimiz, birinci ödevimiz. Bu çerçeve içerisinde bugüne kadar özellikle kurumumuzun Sakarya gaz sahasında yaptığımız keşiften sonra bölgemizde Filyos'ta yaptığı çalışmalar artarak devam etmekte. Bu çerçevede meslek liselerinden başlayıp, lise seviyelerinden başlayıp, meslek yüksekokulu'ndan lisans seviyesine, oradan da yüksek lisans ve doktora seviyesine kadar değişen bir yelpaze içerisinde gerek Milli Eğitim Bakanlığımızın, gerek Yükseköğretim Kurumumuzun yüksek koordinasyonuyla programlar geliştirdik dedi.
Gençlerimize yapılan her yatırım bizim birinci görevimiz, birinci ödevimiz. Bu çerçeve içerisinde bugüne kadar özellikle kurumumuzun Sakarya gaz sahasında yaptığımız keşiften sonra bölgemizde Filyos'ta yaptığı çalışmalar artarak devam etmekte. Bu kapsamda meslek liselerinden başlayıp, lise seviyesinden başlayıp meslek yüksekokulu'ndan lisans seviyesine, oradan da yüksek lisans ve doktora seviyesine kadar değişen bir yelpaze içerisinde gerek Milli Eğitim Bakanlığımızın, gerek Yükseköğretim Kurumumuzun yüksek koordinasyonuyla programlar geliştirdik. Daha önce Meslek Yüksekokulu programında Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitemizle birlikte geliştirdiğimiz program sayesinde Türkiye'nin en başarılı meslek yüksekokullarından bir tanesini devreye aldık. Burada sondaj teknolojileri ve deniz tabanı teknolojileri bölümü olmak üzere iki ana bölümde öğrenci kabulü geçtiğimiz yıl yapıldı. Yurt dışından gelen hocalarımız ve Türkiye'deki üniversitemizin hazırlık sınıfı devam ediyor. Buradaki eğitim İngilizce yapılmakta. Çünkü biz dünya ile rekabet edecek teknisyenler yetiştirmek üzere bulunuyoruz. Bunun yanında lisans seviyesinde de öğrencilerimize burs vererek Onların son sınıfta uzun dönem staj yapmalarını sağlayarak meslek hayatına bir an önce atılmalarını ve yetişmiş bir vaziyette atılmalarını sağlamak çalışmalarımız da devam ediyor. Biz Bize Kariyer programıyla yüzün üzerinde öğrenciyi uzun dönem yer bilimleri ve değişik mühendislik bilimlerinde yüzün üzerinde başarılı öğrenciyi stajyer olarak aramıza yıllık programlarla katmış durumdayız. Ayrıca Türkiye'deki en başarılı öğrencileri kurumumuza bursiyer yapmış durumdayız. Aslında bizlerin en önemsediği, en çekirdekten başlayan eğitim süreci. Liseler, meslek liseleri, mesleki ve teknik eğitim liselerimiz. Bu çerçeve içerisinde de bugün bizi buraya toplayan gerekçe aslında Filyos'ta petrol sektörüne, petrol ve doğalgaz sektörüne öğrenci yetiştirmek, teknisyen yetiştirmek üzere mesleki eğitim programını başlatmak üzere bir protokolü Sayın Bakanlığımızla, Sayın Valimizin yüksek koordinasyonuyla birlikte ve diğer bütün paydaşların katkılarıyla beraber hazırlamış durumdayız. Bugün bunun ilk adımını atmış olacağız. Ben bu vesileyle hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Gençler geleceğimiz, geleceğimize yatırım yapmaya devam edeceğiz. Devletin bütün kurumları müşterek bir hedefe kilitlendiğinde işlerin ne kadar bereketli, çabuk sonuçlanabildiğini gördük. Daha da göstereceğiz inşallah. Sağ olun.
Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Sadri Şensoy ise okulun 7600 metrekarelik alana 16 sınıflık olarak inşa edileceğini kaydetti. Şensoy, Karadeniz gazının da devreye alınması ve 20 Nisan'da Cumhurbaşkanımızın bunu devreye alması ve ülkeye de müjde olarak paylaşması hakikaten bizleri çok sevindirdi, çok gururlandırdı. Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü olarak bakanlığımızın bir birimi olarak son yıllarda ülkedeki gelişmelere yönelik alanlarda nitelikli eleman yetiştirmek için gerçekten çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Karadeniz gazının devreye girmesiyle de yine petrol ve doğal gaz alanında da tenis eleman geliştirmek için çok teşekkür ederiz dedi.
Ülkemizde özellikle son yıllarda savunma sanayinde ve yüksek teknoloji üreten alanlarda hakikaten baş döndürücü gelişmeler yaşanmakta. Karadeniz gazının da devreye alınması ve 20 Nisan'da Sayın Cumhurbaşkanımızın bunu devreye alması ve ülkeye de müjde olarak paylaşması hakikaten bizleri çok sevindirdi, çok gururlandırdı. Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü olarak bakanlığımızın Bir birimi olarak son yıllarda ülkedeki gelişmelere yönelik alanlarda nitelikli eleman yetiştirmek için gerçekten çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Karadeniz gazının devreye girmesiyle de yine petrol ve doğalgaz alanında da nitelikli eleman yetiştirmek için çok teşekkür ediyoruz Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na. Birlikte bir okul yapma kararı aldık. Bu bizim için çok kıymetli. Çünkü biz mesleki eğitim olarak sektörde paydaşlarımızla beraber çalışmaktan, onlarla beraber okulları kurmaktan, onlarla beraber müfredatları hazırlayıp yine onlarla beraber okulları yönetmekten çok memnunuz. Ve hakikaten bundan çok büyük bir verim almaya başladık. Burada kuracak olduğumuz okul Türkiye'de bir ilk olacak. Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz elimizden gelen bugüne kadar edindiğimiz tüm birikimleri buraya aktaracağız. Gerek yönetici, gerek öğretmen, gerekse teknik altyapı açısından tüm imkanlarımızı aktaracağız. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı okulumuzun tüm eğitim, öğretim, fiziki ortamlarını yapacak. O yüzden ayrıca çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu bizim için çok kıymetli. Bizler de bunun içindeki tüm donatıyı en iyi şekilde son teknolojiyle sağlayacağız. Bu bölgede kurulacak olan okulumuz yaklaşık 7600 metrekarelik bir alanda 16 derslikli bir okul olacak ve 200 kişilik bir pansiyonu olacak. 100 kız, 100 erkek olacak şekilde bir okul ve biz bu okulu bir proje okulu olarak hayata geçireceğiz. Biz buraya sınavla öğrenci alacağız. Liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav kapsamında öğrenci alacağız. Bir yıl hazırlık programı olacak ve eğitim 5 yıl sürecek burada. Biz inanıyoruz ki Türkiye'nin dört bir tarafından akademik anlamda çok başarılı öğrencilerimiz burayı tercih edecektir. Milli Eğitim Bakanlığı'nda LGS sınavlarında bizim %1'lik dilim dediğimiz en üst seviyedeki öğrencilerin girdiği okullar var. Biraz önce bahsetmiş olduğum Aselsan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi böyle bir okul. Yine Siber Güvenlik Lisemiz böyle bir okul. İnanıyorum ki burası da gene %1'lik dilimden bir öğrenci alacak. Bu nedir? Bunu bir açıklamak istersem, bir öğrenci fen lisesine gitme imkanı varken oraya gitmeyecek, gelip buradaki okulu tercih edecek. Ve son zamanlarda Türkiye'nin enerji sorununa çözüm bulmak için çok başarılı çalışmalar yapmakta. Karadeniz gazının devreye alınması bunun bir göstergesiydi. Dün de Sayın Cumhurbaşkanımız paylaştı. Gabar'da günlük 100 bin kapasiteli, varil kapasiteli petrol bulunması bizi ayrıca sevindirdi. Ve bu tür okulların da neden önemli olduğu ortaya çıktı.
Konuşmaların ardından protokol imzalandı. Protokolün imzalanmasının ardından Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdürü Melihan Bilgin tarafından Bakan Yardımcısı Şensoy'a gemi maketi hediye edildi.
Enerjide Kurtuluş Savaşı'nın üssü olarak değerlendiriyorum.
Çok doğru. Sağ olun.